Merhaba arkadaşlar, Oyun Zamanı kanalımıza hoş geldiniz. Oyun Zamanı kanalımıza özel yeni bir seriye başlamıştık ve yedinci hesabımızdayız arkadaşlar. Bu serimizde şunu yapıyoruz. Belki daha önce izlemeyen arkadaşlarımız varsa ben haftalar önce hesaplar açmıştım. Ama bu hesaplarda pek maç oynamadım. iki tane maç oynadım. Başlangıç maçını oynadım. yüz eFootball parası verilen. Şu, sonrasında Showtime ücretsiz açma hakkı veren etkinlik vardı. Onu oynadım. Pek maç oynamadım ama her gün giriş yapıp penaltımı attığım hesaplar. Günlük girişlerden de hediyeler alıyorum. Ara ara kampanyalar gelmişti. Günlük giriş sayısına göre eFootball parası verilen gibi e, kampanyalar. Oralardan da bayağı bir eFootball parası topladık arkadaşlar. Sadece girişler yaparak bu şekilde kadro oldu. Öyle ahım şahım bir kadro yok ama sonunda biz bu serimizin sonuna geldiğimiz zaman en güzel hesapları bir günde ya da iki günde fullleyeceğiz. Biraz, bir yandan da şu futbolcuları ileriye alayım diyorum arkadaşlar. Hatta göbek şeklinde oynatalım. Çünkü az sonra biz güzel isimler çıkarabiliriz. Şu an kadromuzun gücü iki bin üç yüz iki. Bu hesabımızın adına bir önceki hesabımızda demiştik ki Ronaldinho vereceğiz. Artık futbolu bırakmış tecrübeli isimlerin isimlerini vermeye başladık. on dokuz tane ücretsiz açma hakkımız var. Özellikle de şu on bir tanesi çok önemli. Ronaldinho hesabından epikler bekliyoruz. Burada beş yıldızlı forvet var. Yani aslında Erling Haaland, Vinicius Junior gibi isimler gelse güzel olur. Mbappe elimizde var mıydı? Dikkat etmedim. Varsa gelmesin. Yoksa kesin <laughs> gelsin. Jota geldi. Hiç yoktan iyidir. dört yıldızlı hücuma gelen isim Calvert-Lewin geldi. yetmiş altılık santrafor. Pek bir işimize yaramayacak. dört yıldızlı Palazon. yetmiş sekizlik sağ açık. dört yıldızlı bir başka isim orta sahaya geliyor. Rodriguez yetmiş sekizlik. dört yıldızlı bir başka isim çok güzel. beş yıldızlı gibi futbolcu Kovacic. dört yıldızlı bir başka isim Galatasaray'dan Davinson Sanchez. Stoper futbolcusu. dört yıldızlı savunmaya gelen bir başka isim Toti Gomez. üç yıldızlı kalecimiz de o bayağı düşük seviyeli yetmişlik. Şimdi geldik en önemli tarafa. Buradan on tane açma hakkımız var. Buradan da bir tane açma hakkımız bulunuyor. Biz zaten en düşük seviyeli Savic'i çıkarmışız. Hep bunu en sona bırakıyordum arkadaşlar. Bu sefer tam tersi olsun. Ronaldinho hesabında önce buradan açalım. Çünkü taktik işe yaramadı. Çok da güzel oldu. Süper bir futbolcu geliyor. Ya Epic ya Showtime. Atla dedik. Gelen isim Wilshere oldu. yüz seviyeli epik futbolcuyu çıkardık. Şimdi sıra diğer tarafta. Oradan da on tane açacağız. Keşke iki tane epik çıkarabilsek. Yani daha da fazla olsa ama önceki hesaplarımıza baktığımızda çıkaramayanlar var. Bir tane çıkaranlar var. Umarız Ronaldinho hesabı en az iki tane çıkarır. En önemli kısım on tane ücretsiz açma hakkımız. Bundan önceki Haaland hesabı çok kötüydü arkadaşlar. Galiba yolun sonuna geldiğimizde en kötü Haaland olacaktır. E, tabii Ronaldinho hesabı da önemli. Şimdi iyi başlamadı. İkinci ücretsizimiz ama ben Ronaldinho hesabı kesin epik çıkarır diye düşünüyorum ve hissediyorum. Öyle hissediyorum. Ronaldinho'yu çok seven birisiyim ben. Oyunda da çok severim. Gerçek hayatta da çok severim.
Ya RONALDİNHO hesabını tutuyorum ben. Baktığımız zaman çok güzel hesaplarımız var. Messi'ler, Ronaldo'lar, Mbappe hesabı da güzeldi. Neymar hesabı mesela güzel hesaptı. Ben RONALDİNHO hesabını destekliyorum arkadaşlar. Sizler de bir hesap seçebilirsiniz. Almadı, epik gelmedi. Çok yaklaştık. RONALDİNHO hesabını tutuyoruz ama yani tuttuğumuz hesap sanki kazanamayacak. Yolun sonuna geldiğimizde böyle giderse en yüksek kolektif güç olmayacak gibi. Hadi be RONALDİNHO hesabı. Bir atak yap. İlk epi hala gelmedi. Partey. RONALDİNHO hesabının altı tane ücretsiz açma hakkı kaldı. Özellikle de RONALDİNHO şimdi Brezilyalı olduğu için Cafu, Carlos gelebilir. Hani Cafu yüz iki seviye. Carlos güçlendiricili menajerde yüz iki. Denilson yüz bir. Cafu gelsin. Sonra Roberto Carlos. Ama gelmedi. Sanchez geldi. RONALDİNHO hesabı iyi başlamadı. beş tane açma hakkımız var. Yine olmadı. Aa, oldu oldu oldu. İçerisi sarı yanıyor arkadaşlar. Ya böyle havai fişekli çatafatlı bir şekilde gelseydi daha da güzel olurdu ama Brezilya. A değil. Stoichkov yüz iki seviyeli isim geldi ama arkadaşlar gayet güzel. En yüksek seviyeli epiklerden bir tanesi. Santrafor'da, ofansif orta sahada, açıklarda birçok yerde kullanabiliriz. Kaç tane açma hakkımız var? dört tane. Bir tane daha epik çıkarabilir belki. Üst üste olmadı. Tony geldi. Arabistan'da bir takıma transfer olmuştu galiba Tony. Bayağı bir bonservis ücretine transfer oldu. Değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam öyleydi. İmzayı atmıştı galiba. Hatta Osimhen olacaktı falan derken Tony oldu orada. İkinci epimiz geliyor bu arada. Oo, çok iyi. Roberto Carlos geliyor arkadaşlar. Belki üçüncü epi'yi de çıkarabilir. RONALDİNHO hesabı şu an çok güzel gidiyor. Ben RONALDİNHO hesabını tutuyorum dedim. Yolun sonuna kadar kötü de gelse zaten RONALDİNHO hesabından vazgeçmeyecektim arkadaşlar. Ben bayağı bir koyu bir RONALDİNHO hayranı, fanı bir insanım. Yani RONALDİNHO hesabının kazanmasını destekliyorum. Burada gelmedi üçüncü epimiz. Doğan geldi. En düşük seviyeli isimlerden birisi. Bugün aslında üç tane epik çıkardık. Bir tane o Maradona'lı paketten. iki tane buradan. Çok güzel bir gün. üç tane epik. Belki dört de gelebilir. Hadi be RONALDİNHO'la hesap. Olamaz. Üstü rengarenk ama içi beyaz. Hiçbir hesabımızda bu kadar epik çıkarmadık değil mi arkadaşlar? Hatırlamıyorum. iki artı bir toplamda üç tane. dört bile gelebilirdi neredeyse. Ayew. Şimdi maksimum kolektif gücümüze bakacak olursak otomatik seç istatistiğe göre diyelim. Oyun bu şekilde yaptı ama biz şimdi biraz değiştireceğiz. Kadro dışında mesela şu ismi alsak. Şununla değişelim. yetmiş, yetmiş, yetmiş iki, yetmiş ikiler var. Kenarda zayıflarımız varmış. Mesela yetmiş altılığı alsak yetmişlik bir isim vardı. Çok bir şey değiştirmedi değil mi? Aynı kaldı galiba. Yet- Aa, genel derece diyelim.
Burada Salih Özcan var. Hemen kadroya atalım. iki bin üç yüz yetmiş üç. seksenlik oyuncularımız var. iki bin üç yüz yetmiş dört. Bu seksenliğimizi de alalım. iki bin üç yüz yetmiş altı. Aynı oluyor. Aşağıda daha düşüğü yok. Kadro dışında bu isimlerimiz var ama bu isimler arttırmayacaktır büyük ihtimal. Aa, arttırdı. yetmiş yedi. Hadi be. yetmiş üçlüğümüz var mı? Yok. Aa, şurada bir yetmiş üçlük var. O da düşüyor. Bu daha düşükmüş arkadaşlar. Kadroya şimdi baktığımız zaman Neymar'a bir yer bulalım. Hemen şöyle bir yerleştirelim. Herkes kendi pozisyonunda oynuyor. Tamam. Şu an özel kartlara baktığımızda dört tane Epic Havertz var. Bu hesapta Mbappe yok. Fransa paketinden Mbappe'yi mesela çıkaramamışız. Kolo Muani'yi çıkarmışız. Önceki hesaplarımızda hep renkli Mbappe olurdu. Fransa'dan hem de iki tane açmışız. Öteki hesaplarımızda sanki daha fazlaydı. Bakıldığı zaman dört Epic, bir Showtime. Bu kadroyu güçlendirirsek en sona kesin kadroda olurlar. Ayrıca Messi var. O da iyi. Savic de hani daha yüksek gelmezse kullanılabilir. Bruno Fernandes doksan sekizlik bir isim. Tabii hani şimdilik daha iki maç oynanmış bir hesap için gerçekten güzel bir kadro. Sadece günlük girişlerden kazandığımız ekonominin verdiği hediyelerle böyle bir kadro oldu. Ama kolektif gücümüz çok yüksek değil arkadaşlar. iki bin dört yüze geçen hesaplar var ama Epic anlamında, Showtime anlamında en azından beş tane çok özel kartımız bulunuyor. Yolun sonuna geldiğimiz zaman en güzel hesapları fullleyeceğiz. Bakalım o hesaplar hangileri olacak. Bu RONALDİNHO hesabıydı. Bu şekilde şimdilik tamamladık. Sizler de yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Sizlere oyunlar diliyorum. Hoşçakalın.